İlçemiz Hacı Müzerli Mahallesi sınırları içerisinde yer alan yeni adliye binasının doğusunda bulunan 11.122 sokakta planlı alanlar yönetmeliğinin 19. maddesinin F bendi gereğince konut alanına iş yeri yapılması hususunun görüşülmesi. Şu onaylarınıza sunuyorum. Kabul edenler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kabul etmeyenler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kabul edilmemiştir arkadaşlar.
Başkanım şöyle, yani komisyona havale edip zaten komisyonda arkadaşlar çoğunlukta olduğu için o şekilde görüş bildirip tekrar meclise gelip komisyon ne dediyse ona o şekilde oylama yapacağız. Şu an komisyona havale edilmemesi çok saçma geliyor bana.
Reddedelim arkadaşlar.
Çok özür diliyorum. Bakın saçma diye bir tabir hoş değil. Bizim kararımız bizi ilgilendirir, bizi bağlar. Doğru mu başkanım?
Komisyona havalesi saçma diyorsunuz da başkanımız soruyor.
Hayır, Komisyona
soruyor. Otomatikman ona saçma bir hareket yapıyorsunuz.
Karara karşı, bakın karara karşı saçma diye konuşmak yanlış. Biz tutma değil. Biz burada tutma değil. Hayır, biz burada tutma değil.
Komisyona sevk edilmeden karar verilmediği için karar verilemediği
İmarla ilgili bir konunun komisyon görmeden kabul ya da reddi usule aykırı gibi geliyor.
Biraz da Zaten saçma karar veriyoruz biz.
Komisyona gönderebiliriz o zaman.
Diyor zaten komisyondan dolayı aynı saçmalıktaydı.
Bayanın dediği gibi.
Zaten onu oyladık ya. Zaten orada bir süre vardı.
Yok, hoş değil, hoş değil.
Komisyona havale edilmemesi
Kararımız sabit.
Böyle şeyleri bize yazmayalım o zaman ya. Uğraşmayalım.
Saçma şeyler uğraşıyoruz ama yani. Biraz
Komisyon red ya da kabul eder. O ayrıdır.
Lütfen sözlerinize
Ama ayrıca
Kozan temsilen 31 artı belediye başkanımız 32 kişi beraber burada Kozan'ı yönetmeye talibiz. Biz birbirimize eğer ki ahlak dışı tavırlarla, ahlak dışı kelimelerle saçma atışma yapmayın lütfen.
Dikkat edin. Bakın, atışma yapmayalım, sözlerinize dikkat edin.
Ben size konuşmuyorum. Ben meclise hitap ediyorum, şu anda başkanıma hitap ediyorum. Şu ki birbirimize saygılı olmak durumundayız. Biz bir karar verdiysek sadece ve sadece sizden saygı bekliyoruz. Muhalefette, iktidarı hep beraber. Başkan bugüne kadar problem yaşadık mı? Herhangi bir birbirimize terbiyesiz bir tavrımız oldu mu? Şu anda bayan dedi, hoş değil. Bu anlamda ben özür bekliyorum.
Bu benim kendi düşüncem, özür dilemeyeceğim.
Dileyip dilememesi de önemli değil.
Şu an verdiğiniz karar benim açımda çok saçma.
Biz tepkimizi sunuyoruz.
Tekrar söylüyorum, çok saçma. Çünkü komisyona havale olması gerekiyor.
Biz bunu kabul etmiyoruz.
Zaten komisyon sizde.
Biz bizim kararımız, bu bizim kararımız.
Siz bunu değerlendirirsiniz,
Başkanım.
Siz bizim yerimize karar
değerlendirmezsiniz.
Başkanım.
veremeyeceğiniz için buradayız zaten.
Bir 5 dakika ara versek olur mu? 5 dakika.
Yok. Arkadaş özür dilemezseniz meclis terk edeceğiz biz.
Sizin kurduğunuz o cümleye arkadaşlarımızın bütün hepsine istinaden kurduğunuzu düşünerekten böyle bir saygısızlık olduğunu düşündüğümüz için bir özür bekliyoruz. 2 gündür biz de kafa patlatıyoruz bunlara.
Komisyonun değerlendirmesi gerek, gerekçe yazmaları lazım başkanım.
Usulüne uygun olmayan bir yerin. Evet.
Ama saçma bir karar verdiniz.
Buyurun.
Hakan Bey uzatmayın lütfen ya.
Şimdi
Bu benim düşüncem ve vazgeçmeyeceğim.
Gelmeyin arkadaşlar. Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Lütfen ya.
Gelmeyin hiç gelmeyin.
Benim üstümden prim yapmayın lütfen.
Ya bu konuyu devam ettirmeyelim arkadaş.
Prim yapma değil efendim.
Lütfen.
Prim yapma değil. Bir özür dileyin, kapansın bu konu.
Hakan Bey lütfen. Dilemeyeceğim, siz de ahlaksız dediniz az önce.
Ben abi terk ediyorum, kusura bakmayın.
Buyurun güle güle.
Ben meclisi terk ediyorum. Saçma diye bu insanların 17 tane insanın inisiyatifinde
Güle güle.
Arkadaşlar bu komisyonu da bu meclisi devam ettiriyorum arkadaşlar.
saçma bir şekilde diyemezsiniz. Böyle bir terbiyesizlik olmaz. Başkanım özür diliyorum, kusura bakmayın.
Bir
Burada siz babanızın keyfine burada değilsiniz. Burada herkes 132 bin kişiden aldığı oyla burada. Bir oyu temsil ediyor. Bir grubu temsil ediyor. Dolayısıyla burada evcilik oynamıyor. Şahsınıza yapılmış bir saçma ifadesi yoktur. Bu nedenle hanımefendinin özür dilemesine gerektiren bir durum yoktur.
Karara yapılmış bir. Tamam başkanım.
Ben size demedim, siz anlamak istediğiniz yerden anlıyorsunuz. Ben 10 defa bastıra bastıra söyledim. Bu benim düşüncem dedim. Saçma buluyorum bu kararı, bu benim düşüncem dedim. Siz saçmasınız demedim.
Üçüncü maddede yer alan ve o mahallede, o sokakta bulunan, bu talebi yapan sevgili dostumuza da buradan cevap veriyorum. Bu komisyonun sevki eğer 5 yıllık sürede bitecekse 5 yıllık süre dahilinde her bir meclise getireceğim arkadaşlar.
Başkanım, sizin meclis çoğunluğumuz karar almak için yeterli sayınız hepsi mevcut. Biz çıksak da bu görüşmeler devam edebilir hukuken, hiçbir sıkıntı yok. Devam eder. Toplantı başlamıştır çünkü sıkıntı yok.
Başkanım.
Karar yeter sayısı da var. Biz size saygı duyuyoruz.
Karar yeter.
Biz de size saygı duyuyoruz.
Arkadaşımızı da biz yalnız bırakmayız. Hanımefendi de bir adım bile geri atmama kararı var.
Şimdi değerli başkanım.
Size saygı duyuyoruz.
Yo, hanımefendi size söylemediğini söyledi.
Hayır. Yani konunun dışına çıkıp başka yerlerde tartışılıyor bu. Hukuki konuda biz bak fikir ayrılığımız yok.
Siz hukukçusunuz değil mi?
Evet.
Hukukun ilgili maddesi konuşuldu mu?
Aynı düşünüyoruz o konuda. Biz farklı bir konu.
Pekala konu nedir?
Farklı bir konuda. Yani
Hayır, farklı bir konu yok. Her şey kameraların karşısında cereyan etmiştir.
kişiselleştirilmiş bir yere doğru sürüklendi. Dolayısıyla burada artık biraz
Burada arkadaşımız üzerine alındı. Buradaki hiçbir arkadaşımız üzerine alındı mı ki? Bir arkadaşımız üzerine alınarak ayrıldı buradan.
Sayın Başkanım.
Biz grup olarak üzerimize alındı ama.
Sayın Başkanım.
17 kişi alındı.
Arkadaşlar yine söylüyorum.
Bir konuyu Hamza Bey, Hamza Bey, başkanım şöyle bir şey çok değerli, çok değerli
Bir, bir daha iki, siz beş diyorsunuz. Buyurun arkadaşlar. Evet.
Siz görüşmeye devam edebilirsiniz başkanım.
arkadaşlar ya bir saniye yani bir saniye.
Sıkıntı yok. Yasal olarak bir engel de yok başkanım. Ben biliyorum.
Çıkıp çıkmamayla ilgili takdir size ait ya. Değerli arkadaşlar yani meclisin bir defa meclis salt çoğunlukla toplanır.
Toplandı.
17 kişinin tamamı salonu terk ettiğinde bu arada meclisi yürütme gibi asli görevimizi yerine getirmemiş oluyoruz.
Yok yok. 8 kişiyle karar alabilirsiniz başkanım.
Dolayısıyla hayır o konuyla ilgili de
Lütfen arkadaşınızın konuşmasını da yargılayın. Ondan sonra
Yok yok.
o konuyla ilgili de belediye başkanımız muhatap olan yani şeyle ilgili.
benimle muhatap olun. Hayır, onun gibi hakaret. Benim gibi düşünecekti.
Neyse dur şey yapmayalım.
Onun gibi hakaretti.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Yerlerine meclise devam eden arkadaşlar yerlerine buyursunlar lütfen. Evet, ayakta olan arkadaşları meclisimizin dışına alalım. Gamze Hanım ve Mehmet Bey'i. Atama mı yapılıyor burada? Geçiyor Seçiliyor mu?
Seçiliyor başkanım. Evet başkanım, seçiliyor. Yani seçilmiş sayılır yavaş yavaş.
Geçici olarak. Atadık arkadaşlarımıza da görevlerinde, yeni görevlerinde başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. 2 Temmuz'da toplanma hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler yine 14'te, etmeyenler kabul edilmiştir arkadaşlar.